Merhaba arkadaşlar. Bugün kumbara patlatma videosu çekeceğiz arkadaşlar. Oğlum Hidayet'in dediği çok ısrar etti. Ben de tamam dedim. Bugün böyle bir şey yapalım dedik arkadaşlar. Bakalım kumbarada kaç liramız varmış. <clears throat> Baştan başlayalım değil mi Hidayet? Dök bakalım. Onun diziyoruz, tamam mı Hidayet? Zeynep.
Tamam baba.
Tamam mı? Şu birinci kumbaramız. Gördüğünüz gibi.
Şöyle koyalım.
Onun dizelim şöyle.
Herhalde yarını buluruz böyle saysak.
Bakacağız. 5 8. Şu şekilde sayıyoruz, onun koyuyoruz. Yan yana koy, şey yapmasın. 50 kuruş koymuşuz ya. Heh.
Ben sayayım mı? Bir.
Önce birlikleri toplayalım.
Tahmin yapak mı baba?
Yapalım.
Kim götürürse bu kadar para mı alacak?
Altı.
Tamam mı?
9.
Ben 800 lira çıkar diyorum 4 kumbaradan.
Ben de 700 küsür diyorum. 750 civarı.
750.
He, 750 civarı.
Bir, iki, üç, dört, beş,
5 numara. Şöyle 10.
Bir, iki, altı, yedi,
5.
Sekiz.
8 mi? Şöyle 10. Neden 8 oğlum? Burası 8 değil ki.
18 lira.
2, 4, 6, 7 burası. 1 lira var mı? 8. Bir 1 lira daha var mı?
Hı. Bir şunlardan var.
Tamam, şöyle 10. 2 3 4 50 kuruş. Şu 5. 5 lira varsa verin bana. Kaç lira?
5,5.
5,5.
Oo.
Şu 50 kuruşlar. Şu şekilde koyduğumuz zaman gelsin abi. Heh.
Baba buradan 100 lira çıkarsa ben alırım.
Bu şekilde koysak daha iyi olur. Onun yap hidayet şunları.
Ben 100 alacağım.
Onun yap bakalım. En son hepsini sayıyoruz, tamam mı Hidayet?
8. Tamam.
İkinci kumbarayı da dökelim.
Dur kağıtları alalım içinden.
Oo, kağıtları çokmuş baba.
Kağıtları içinden alalım.
Kağıtları çokmuş.
Bunlara kağıt parası olmuş değil mi? Dök bak şuraya şey yapma. Heh. Bunda da kağıt parası olmuş.
Bunu karıştırmıyor ki.
4, 6, 9, 10. Dur bakalım dur. Şu şekilde iki sıra halinde yaparsan karışmaz zaten. 4, 5, 7, 8, 9, 10. Hiç kimse kimseye karışmasın, kafalar karışmasın, tamam mı?
Ben de sayabilir miyim?
Derin bir sessizlik.
10. Arkadaşlar biraz sürüyor, kusura bakmayın. Yani yapacak bir şey yok biliyorsunuz. Bir de böyle bir şey yapalım dedik. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah yorumlar gelir. 4, 5, 6, 7, 9, 10. Arkadaşlar bu videoya 200 like istiyoruz.
Evet. Siz de yapabilirsiniz. Onları da yapabiliriz değil mi?
Evet. Onun ya bir daha tamam mı?
Zeynep sen bunları say.
Tamam.
8, 9, 10. Komple hepsini yapalım, ondan sonra sayacağız. 15'miş o.
Ya bak dedim.
8. Ne kadar ödeydi o?
Ne bileyim.
8. 2 tane bir. Şu 10. Orada ne kadar?
6.
6.
7.
Şu 5, şu 10. 10 şöyle. Bu da 10. 2 3 4 5 6 7 7 şu 8 şu 9 Orada 50 kuruş arkadaşlar, ondan biraz yüksek oluyor. Ondan dolayı. Say bakalım sırayla. Orayı da onlara yap. Şimdi üçüncü kumbaramıza geldik.
Üçüncü
Dur. Kağıtları alalım.
Kağıtları çok ama.
Dök bakalım Göksel. Paraları bir düşürme. Bunda da hiçbir şey çıkmadı. Ama bir içinde 20 var. <laughs> Şu bir, şu iki, şu üç arkadaşlar.
Baba. Bir şey diyebilir miyim?
De bakalım.
Bundan sonra da 20 bizim olur mu?
Hepsini mi?
Ne?
Hepsini mi?
Hepsi. Yani 20 alacağım. 10 da alırım.
Aynı şeye döndük. Altın bulup da tek tek sayıyorlar ya, aynı ona döndük.
Camili para.
Bakın tane paraya.
9, 10.
Oha.
Allah bereket versin. Bayağı da birikmiş ama.
Burada ben varım birikmiyor.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Ben artık bunlardan alayım.
8,
1 lira.
şöyle 10. Maşallah maşallah. Allah bereket versin. Şurada 5. 1 lira var mı burada?
4 de bura.
Dur. Bir 1 lira daha var mı?
Hemen geliyorum ben.
Tamam, 1 lira daha var.
Dur lan elini çekin bakayım şöyle.
Ah. 1 lira buradan aldım.
Heh. Şöyle.
2 50 oldu.
Şöyle 10.
Evet, cami para. Görüyor musunuz?
Heh. Sayın bakalım orayı. Göster. Dur bakalım şunu da bakalım.
Efendim. Kart para var babacığım.
Heh. Kağıt parayı koy, kameranın önünden çekin. 9, 10.
Gözüm dışına para da yaptı. 2, 3,
700 falan da çıkacak herhalde.
4,
Ben senin tahminin kaç?
700 falan diyorum ben ya.
Abi?
800.
6,
Lütfen.
900.
7, 8, 9, 10.
900 diyorum ben de.
Şimdi olur.
Biriktirmesi bir de sayması bir dert.
Harcaması da bana bırakın o zaman.
Harcaması kolay diyor değil mi?
Tabii.
1 lira daha.
Zaten benim olacak ki.
Bak. Al.
3,
Onluk oraları.
6. Hep 10 lira mı bura?
Aha 10 lira.
Keşke 10 lira alsam.
Burada dursun da o zaman. Orada dursun orada.
Orada dursun kızım, sorun değil.
Orada dursun.
Bunları da sayacağız değil mi? Ben sayayım.
Evet.
5.
10 lira mı Zeynep bura? Tam buraya
Aha 10 lira.
O zaman bunları sayayım.
getirmene gerek yok.
Kartı.
5, 6, 7, 8,
5.
9, 10.
10. 10.
Tamam durun. Şurada dursun lan var. Evet, bozukları saymak size kaldı.
Bizim.
2,5, 3, 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 6,5, 7, 7,5, 8,
Hep 10.
Ah 9.
9,
Yok o.
9,5, 50 kuruş da 10. Şurada 10.
Aha 1 lira buldum.
Tamam koy kızım 1, 1,5, 2, 2,5,
3.
50 kuruş.
3, 3,5, 4, 4,5, 4,5, dur. Şu 5, 6, 7,
Şöyle de 10.
şöyle de 10.
50 kuruş bu.
Tamam.
Şöyle çekin de.
1. Sayı da et. 1,5, 2, 2,5, 25 kuruş. 3, 3,5, 4, 4,5, 5,
Şöyle 10 lira.
10 mu?
Aynen.
10 da burası. Sayın bakalım oraya. Bir kağıt kadar ben sayayım. 20, 40, 60, 80, 100, 10, 20, 30, 40, 45, 50,
Şöyle.
55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100,
Burayı nasıl sayacağız şimdi?
10, 20, 30, 35.
Burayı nasıl sayacağız? Burayı nasıl sayacağız şimdi?
235.
Çok zor.
Ver onu şuraya koydursun.
Bir saat uğraşıyoruz herhalde.
235 lira kağıt paramız var.
Öyle.
Bilmem artık. Derin bir sessizlik var. 235. 245, 55, 65, 75, 85, 95, 105, 15, 25, 35, 45, 55, 65, 75, 85, 95, 105, 400 mü oldu? 235. Şuraya 5 lira koyun, buraya 240 olsun, tamam mı? Şuraya 5 lira ayır Zeynep.
Tamam, ben ayırayım.
Ben ayırırım şuradan.
Dur oradan değil.
Aha elleme.
Oradan değil. O dizide paralar elleme. Dizide paralar ellemiyoruz, tamam.
Neden?
Heh.
Bunları sayacağız mı?
He. Oraya 5 lira koyacağınız oraya tam 240 oluyor. 3, 6, 9, 12, 15, 18.
5. Ay. 5 var.
3, 6, 9, 12, 15, 18,
Olabilir.
Ben koydum.
21, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 300, 310, 300 lira.
5 koydum.
Doğru değil mi? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 25, 26, 27, 28, 29, şöyle 30, 300 lira.
Şuraya da 20 lira diyek ya. Değil mi? Şöyle de 25 lira diyek buraya.
Şimdi arkadaşlar kusura bakmayın.
Yani
Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi kapı çaldı, videoyu durdurmak zorunda kaldık. Şurada 240, 250, 260, 270, 280, 290, şöyle 300 arkadaşlar. Şura 300. Şuraya hemen şuraya 300 lira. Karışma, şey etme, aklında tut, tamam mı? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 300, 540.
540,
Say.
550, 60, 70, 80, 90, 100, 600, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 700. Şurayla beraber 720.
720. 720 lira. Ne dedim ben Hidayet?
700 lira.
700 küsür. Abi 10 kuruş da buraya düşmüş. <laughs> 700 küsür dedim.
Küsür.
Demek ki
Para benim oluyormuş.
yok, para 800 olursa sen ne olacaksın? <laughs> Şimdi Hidayet iddia yapıyor. Arkadaşlar bu burada bitsin. Ya uzun zamandır video atamıyorduk. Niye? Neden derseniz. Çocukların canlı dersi var. İşte zaman bulup bulamıyorum. Ben işe gidiyorum bir de. Kayseri dışında çalışıyorum. Ya zamanım olmuyor, bilmem bir şey olmuyor. İnşallah bundan sonra hep inşallah diyoruz da her hafta atamıyoruz. 10 güne bir, haftaya bir, 15 güne bir videolar atmaya çalışacağız arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için. Hepinize çok çok teşekkürlerimizi sunarken güle güle arkadaşlar.
Abone ol.